Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali TEKNOFEST Antalya'da başladı. TEKNOFEST iki bin yirmi dört teknoloji yarışmaları beş Eylül sekiz Eylül arası Antalya ANFAŞ Fuar ve Kongre Merkezi'nde başladı. Bu yıl yarışmaların büyük çoğunluğunu düzenleneceği beş sekiz Eylül Antalya'da festival sırasında gerçekleşecek yarışmaların yanı sıra ülkemizin farklı noktalarında da diğer yarışmalar yapılıyor olacak. Her yıl olduğu gibi bu yılda ilk kez düzenlenecek olan yeni yarışmalar Teknofest'te yerlerini almış olacak. Tam bağımsız Türkiye vizyonuyla TEKNOFEST Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali kapsamında gerçekleştirilen, her yıl bir önceki yıla göre katlanarak büyüyen, ilgi, merak ve heyecanla takip edilen teknoloji yarışmaları iki bin on sekiz yılında ilk kez düzenlenmiş ve on dört farklı kategoriye dört bin üç yüz yirmi üç takım başvurusu yapılmıştı. Yıllar geçtikçe milyonların gönlünde taht kuran TEKNOFEST artık her yıl kendi rekorunu kırmaya devam ediyor. Geçtiğimiz yıl üç yüz otuz yedi bin takım, bir milyondan fazla yarışmacı başvurusuyla yine kendi rekorunu TEKNOFEST kırmış oldu. TEKNOFEST bu yıl yedi yüz doksan bin takım sayısı, bir milyon altı yüz elli bin yarışmacı başvurusu sayısıyla da gençlerin hayallerini gerçeğe dönüştürmeye devam ediyor. Antalya ANFAŞ Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi beş sekiz Eylül tarihleri arasında gerçekleşen yarışma finallerinin belirlenen şampiyonların ödüllerini ise TEKNOFEST Adana'nın ana sahnesinde çıkarak ödüllerini orada teslim almaya devam edecekler.